Değerli izleyicilerimiz, elbet bir gün öleceksin. İmamın kayığına bineceksin. O beyaz kefeni giyeceksin. Sırat Köprüsü'nden geçeceksin. Efendim Allah hepimizi Sırat Köprüsü'nden alnımızın akıyla geçmeyi nasip eylesin. Ama öncesinde dünyada da bazı köprülerden geçmek lazım. Efendim Tahtalı Köprü. Bu ta- tahtalı köprüyü önce yayan geçeceğim. Ardından da arkamda gördüğünüz yeşil şimşekle geçeceğim. Babamla yaşıt bu araba. Tarla sahibi abimizle birlikte de sonra armut toplayacağız. Armudun iyisini yiyeceğiz. Efendim Tahtalı Köprü. İnşallah Tahtalı Köy'e gitmeden şöyle sallana sallana Tahtalı Köprü'den geçiyorum değerli dostlarımız. Tam yüz elli beş yıllık bir köprü bu. Zaman zaman tabii ki tadilat ve tamirat görmüş. Şu anda da hafif böyle bir benim soluma, ekranda sizin sağınıza doğru böyle bir kaymış. Bakıyorum, test ediyorum. Düşersek Çoruh Nehri'ne yaklaşık dört beş metrelik bir mesafe. Ama buradan orta ölçekli arabalar, traktörler de geçiyor. Zemin gayet sağlam. İstedikten sonra insan neler yapıyor? Bakın çelik halatlarla, tahtalarla, el emeğiyle böyle bir köprü yapılmış. Evet, şu anda geçtim tahtalı köprünün üstünden. Şimdi arka planda gideceğim. O arabaya bineceğim. Tarla sahibi abimle birlikte köprüden geçeceğim. Haklarınızı helal ediniz efendim. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Az önce nehrin üstünde genç kardeşlerim rafting yaptı. Olur da bir durum olursa biz de arabayla rafting yaparız gibime geliyor. Gidiyorum şimdi Muratcığım, bir de arabanın içinden anons çekeceğim, gidiyorum. Hazır mıyız? Yeşil Şimşek.
Buyur abi.
İsim ne abi?
Ben Muharrem abi.
Muharrem abi, hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Önce Allah'a sonra sana abi.
Bura, bura çok şey çeker abi.
Güveniyorum.
Burada kepçe de geçti. Kamyondan da geçtim.
Tahtalı köprüden geçiyoruz değerli dostlar.
Bura bizim tarihi köprümüz.
Bir de geri vites yap bakayım abi. Bir de geri geri git. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi Tahtalı Köprüden, yüz elli yıllık Tahtalı Köprüden geçtik. Test ettik. Testi geçti. Sağlam köprü, sağlam. Çünkü Erzurum'un adamı da sağlam, adamı. Bugün de ölmedik be Murat. Bugün de ölmedik. Rabbim uzun uzun ömürler versin. Yiyecek ekmeğimiz varmış. Ekmek bulamazsak armut yeriz. Yiyecek armudumuz varmış. Devam et abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.